Bekledik ki bu ağır suçlamalar ve iddialar karşısında Kasımpaşalı Başbakan derhal gereğini yapacak, olaya karışanlar istifa edecek ya da görev, görevden alınacak, hukukun gereği olan hiçbir kişiye kişisel imtiyaz tanımadan soruşturma ve kovuşturmalar yapılacak, gerçek ortaya çıkacak.
Balıkesir'de bulunan Demokratik Kitle Örgütleri olarak düzenlenen basın toplantısında ortak bir bildiri okundu. Bildiriyi okuyan Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Nazmi Kaçar, son günlerde ülkemizde yaşanan gelişmeleri özetleyerek başladığı konuşmasında şunları söyledi.
Ancak görülen o ki iktidar görülmemiş bir pişkinlikle hiçbir şey olmamış gibi ve Deniz Feneri örneğinde olduğu üzere olayı örtbas etmeye, soruşturmaları tür, türlü engellerle örtmeye, yeni yasa ve yönetmelik değişiklikleriyle olayı kapatmaya, paralel devlet kurmuşlar söylemiyle on bir yıldır ortaklık yaptığı cemaatin kendisine komplo kurduğu savlarıyla gölemaya çalmaya çalışıyor. Bu olayda asıl önemli olan rüşvet, irtikap, usulsüz para transferi ve benzeri mali suçlar, imar yolsuzluğu, sit ve orman alanlarının gaspı, nüfus ticareti gibi vahim iddiaların üstünü örtmek ve daha da trajikomik olarak iddialara muhatap olan ve haklarında ciddi suçlamalar bulunan ve daha sonra istifa etmek durumunda kalan bakanların idari amir sıfatıyla bakanlara idari amir sıfatıyla neden haber verilmediği konu edilmektedir. Oysa tüm bu ağır iddialar istifa eden bakanlar, bakan çocukları ve başbakanın oğlu hakkındadır. Değerli arkadaşlarım, gün eşit, özgür ve demokratik bir geleceğe dair umudumuzu büyütme günüdür. Gün yolsuzluğa, rüşvete, yiyiciliğe, nüfus ticaretine yeter deme günüdür. Gün hep birazdan isyanı haykırma, hesap sorma günüdür. Artık yeter diyoruz. Bu pisliği halk temizleyecek.